Tiger.
Turkish crazy, crazy, crazy.
Your home. Can we see?
Man, okay.
Like a...
Where is something?
Yes. Abi herkese merhaba. Bu videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Video etkileşimi artsın. Bu iyi geri dönüş sağlıyor. Dediğim gibi videoya geçmeden önce Instagram'da bu kaplan mağarasıyla alakalı çok güzel bir paylaşım yaptım. Onu buradan beğenerek, beni de takip ederek izleyebilirsiniz. Videolar biraz geriden geliyor. Haliyle editliyorum. Bu yüzden Instagram'dan daha güncel takip edip mesajlarınızı da oradan atıp DM üzerinden daha hızlıca konuşabilirsiniz. Abi bir de size söz veriyorum, bundan sonra 2 ay, 3 ay boyunca paso otostop, paso ukulele, paso nasıl hayatta kalınır videoları gelecek. Umarım birlikte eğleniriz. Hadi görüşürüz. Kaplan mağarası diye bir yer varmış. Tapınak yapmışlar bu mağarayı. Şu gördüğünüz taşlar bildiğim mağara taşları. Buradan atlayıp içeri gidiyorsunuz. Let's go. Yanımda bu arada Oben ve Koreli yenge var. Be careful to your head. Yine böyle delikli yerlerden geçiyor. Aa, burada bir şey var. Üf, üf. Bir sürü para atmışım. Neyse, mağaranın içi burası. Paraları gördün mü?
Yeah.
Paraları gördün mü? O ben tipine bakayım.
Yes, evet. <gasps> Çok fazla.
Kamera var ama şurada hemen arkadaşlar, o yüzden paraları alamıyoruz şurada. Tiger Cave and the area of the lower cave.
Ah, really?
Seek refuge and sleep in the morning sunlight.
Wow, nice.
Abi burada 1975 yılında falan bir tane kaplan uyuyormuş bu mağarada. Sabahları hırlıyormuş. Onun hikayesi. O kaplanı herhalde öldürüp burayı temple yapmışlar. Neyse, o olaylardan sonra burayı Tiger Cave diye adlandırmışlar. Like a tiger. Tiger.
Turkish crazy, crazy, crazy.
Ah, there's monks. Hey, more monk hall. They live in here. Abi monkların yaşadığı yere geldik ya. Baksana, adam burada yaşıyor. Bildiğin şurada adamın kapısı var. Dağın içinde yaşıyor.
ได้ก็มันเยอะ
Sawadee krap.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Is it home?
Yes.
Your home? Can we see?
No.
No? Okay. Ah.
Pray.
Ah.
No, it's for pray.
For pray.
Monk don't have a baby.
We know. Maybe. Yeah.
มันก็ร่างขึ้นแหละพุทธไม่ได้ดิ
เขาขึ้นไม่ได้ ไม่ได้นะ
ไม่ได้ Men โอเค Women no.
Man, okay. Ah, okay. Can I see?
โอเค เออ
Okay, without shoes?
Yes.
Okay, bye bye girls. <laughs>
Men ขึ้นได้แต่ว่า women ขึ้นไม่ได้
Abi içeriye bak. Sadece kitap, bir vantilatör ve
Take a picture
kapın kap.
โอเคขอบคุณครับ
Okay.
They block.
Kapın kap, kapın kap. Gördünüz.
Where you from?
Böyle. Turkey. Quran, Quran. From Quran, book, book.
Bible of the
Holy, holy book.
Al-Quran.
Han Quran, yeah.
Al-Quran, คัมภีร์อัลกุรอาน
Yeah.
คนไทยไหม
Buddhist. She's Korea.
Buddhist Thailand. อ๋อเกาหลีเกาหลีเกาหลี เกาหลีเกาหลีโอ้ look like Thailand.
Korea.
อ๋อ Korea Korea I know เกาหลีไทยเซเกาหลี
Thai say Korea.
เกาหลี Korea.
Ah, Korean.
Yeah.
เออเกาหลี เอา 안녕하세요.
Meaning Korean.
안녕하세요.
안녕하세요.
สวัสดีครับ
Sawadee krap.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Okay. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Bye bye. Selamünaleyküm.
คุณรัก
Bye bye.
Assalamualaikum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi adamlar biri Müslüman biri monk aynı evde falan takılabiliyorlar ya. Parti marti baya güzel yani.
Assalamu alaikum.
Selam.
I know that too. Assalamu alaikum.
ปฏิปันโน
Oh, you can.
สาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
We have to go back.
I think yeah.
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอ น้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาราโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสั ม
There is bones. Did you see? Abi burası monkların yaşadığı dağın yamacında bir alan. Burada direkt dua ediyorlar bütün gün boyunca. Şurada kemikleri olan bir monk abi var. Arkada dua etmeye devam ediyorlar. Nothing. Only hole. Abi buraya mozaik cave demişler. Mozaik mağara. Taşlar falan çok mozaik desenli ve tepeden sular damlıyor. Onları biriktirip ya içiyorlar ya da kutsal su niyetine kullanıyorlar. Abi ben yine bir delik buldum. Deliğe doğru gidiyorum. Abi bu gördüğünüz bir ağaç şu an. Nasıl bir ağaç? Göstereyim size. Ben ilk defa hayatımda böyle bir ağaç gördüm. Şu kenarı inceden falan böyle. Çok ince ve dikine dallanmış. Bu arada bir çocukla konuştuk. Alman çocuk burada yaşamaya başlamış gelip bir 10 gün falan. Budistlere getirilen yemekleri falan yiyormuş ve şu kısımda kral kobra falan gördüğünü söyledi. Ne kadar doğru bilmiyorum ama olabilir yani, niye olmasın. Kral kobralara dikkat. Abi acayip garip ağaçlar var. There's stone, you know, grow top on stone. Abi burada 800 yıllık bir ağaç. Kayanın üstünde. Abi burada en tepede bir dağın ucu varmış. 1000, 1237 merdiven. Şimdi onu çıkıyoruz. Zor konuşuyorum ama güzel olacak. Speak more.
Hi, I'm Korean. <laughs> I'm Korean homeless. <laughs> Now we are climb to the sunset side, but it's too, too, too long way.
Speak Korean.
It's too hard to <laughs> climb. But I think Owen is so strong <laughs> because he's a teenager. <laughs> But I'm too old to climb in here. <laughs> Maybe.
Okay, that's it.
<laughs> Yeah.
Abi böyle çıkmaya çalışıyoruz. Bir 200 merdiven falan çıktık. 1000 merdiven falan kalmıştır. Ondan sonra yukarı çıkacağız. Bir güneş şeyi yapıp aşağı ineceğiz. Manzara bu.
Koreli yenge <laughs> amineden çıkmış gibi. Tamam. Let's try. Let's try my smart Korean. <laughs> Why you stop it?
Because I'm so tired.
Emekleyerek çıksam çok mu aptalca olur dedi dedim. Dene bakayım. <laughs> Öyle çıkıyoruz. Daha yolun yarısındayız. Yükseklik yüksek. Biraz daha yükselecek. Emekli. <laughs> My Korean baby.
축하해. 축하해.
Yeah.
Nerede yazıyor ya?
I'm feeling so bad. Like,
863 yazıyor.
Evet.
Tamam, daha 400 var. 1237 mi öyle bir şeydi. We have 300 steps. Not too much.
300.
Yeah.
Okay, range
I can see your tears.
is a sweat.
Wet.
Yeah.
My homeless Korean. Ha, burada yaşlı bir amca var. O da burada dua ediyor. Abi çıktığımız şu yükseklik çok dik. Kızlar o yüzden felç oldu. Ben idare ediyorum da. Aşağıdalar baya. Came more. I think they are a little bit crazy. Say more.
Amına koyayım çuçu.
Acıktım diyor. <laughs>
Orospu.
Orospuk.
Orospu.
Wow, wow, awesome.
Seni seviyorum.
Wow. Dağlara adımı haykırıyor. Seni seviyorum diyor.
개새끼. Guru. I want to be a
Say again, my precious.
guru.
Like a...
Precious. Where is the ring?
Yes. <laughs> Where is the ring?
Where is the ring? My precious. Wow!
Geldik mi?
Yeah, we are right.
No.
No?
Yeah, we arrived. <laughs> Gelmişiz var. Yeah, let's speak with your channel.
Hi.
안녕하세요.
계단을 It's 2400, right?
Yeah. Oh, there's water for free.
Yeah, nice. 2400개 계단을 올라왔는데
It's 1200.
No, 2000.
No, 1200. Okay, it's 2000.
네. 이렇게 해주면 그래서 계단이 조금 조그만한 게 아니라 진짜 네 발로 기어야 될 정도로 되게 층계가 높아가지고 굉장히 굉장히 힘들었어요. 땀도 엄청 많이 나고 그래서 네 발로 기어왔는데 이렇게 멋진 view를 볼 수 있습니다. Right?
Akrunku.
Yes. Akurunku.
Akurunku. Abi sonunda 1237 merdivenden sonra zirveye çıkıyoruz ve sunset'i yakalıyoruz. Bura güzel, az daha koşturalım şu etrafta. Wow. Manzara çok yüksek, çok güzel. Esiyor, görüyorsunuz. Ben bayağı sevdim, bayağı iyi. La bura gördüğümüz yer miymiş? Biz şuralarda bir yerde otostop çekerken dağın tepesinde bir şey gördüm, bu altın sarısı şeyi. Dedim ki galiba oraya çıkacağız. Oraya çıktık, orasıymış. Şöyle bir turlayayım bakayım. <laughs> İnsanlar yatıyor burada. Burada bir dogicik var. Abi burası da sunset manzarası. Yaklaşık bir yarım saat sonra güneş batar, aşağı inince karanlık olacak herkes. Vlog. Bayağı güzel, dağların tepesine sadece buraya yapmışlar. Daha önceki yerlerde çok bir şey yok. Şu ortada bir tane altından bu da var. Dağın tepesi yani. Burada yine bir para kutuları var bunların. Bizimkiler aşağıda ölüyor. Sarangi. <laughs> Neyse böyle bir şey. Burada da altından bu da var. Arkasında sunset var. Abi gördüğünüz gibi arkada altından bir <clears throat> Buda var. Dağın tepesine adamlar taşımış, yapmış. 5 kafalı yılan sembolleri. Güzel bir Buda. Bu arada biz şu aşağıdaki havuz gibi bir yer var ya, oradan geldik şurası. 1237 basamak.
Try.
Yeah.
It's a hole, like you. You have two holes, but it have only one.
Yeah. It's nice. Evet. Benim gibi sen de insansın. Sen de tırmandın.
선셋입니다.
Sunset'imida. Abi aşağıda birkaç tane çam var. Gidip onları çalalım. Ne olacak bakalım.
Çanlar bunlar. Millet ısırmış lan armut falan. Ha, bu arada şurada yazan şey Kaplan Mağarası'ndan çıkıp 309 metre tırmandın, 600 metrelik yolu yürüdün ama bir 1260 adımda attın gibi bir şey. Abi akşam oldu. Görüyorsunuz. Hava kapalı. Kendinize iyi bakın. Videoyu bitiriyorum. Öyle videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. Like atın. Takılın işte. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. My Korean homeless. Abi Kaplan Mağarası maceram sona erdi. Sonunda bitirdik. Terimden anlayabilirsiniz nasıl bir yolculuk olduğunu. Güzel. Şimdi gideceğiz otostopla. Eşyalarımızı alacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Hadi yine videomu beğenmeyi unutmayın. Like atın, yorum atın. Sizi seviyorum. Destek olun. Daha çok merdiven çıkayım. Daha çok gezeyim, daha çok yürüyeyim, daha çok eğlenelim, daha çok gülelim. Ben de daha çok ölmeye çalışayım. <laughs> Hadi görüşürüz.
What wicked thing to do. Now make me dream of you and I wanna fall in love.
Uzi, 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 Uzi.
Yeah.